Merhaba sevgili dostlar, günaydın. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İstek, niyet, dilek neler varsa hepsini tutun ve ben size anlatmaya başlayayım. Bugünkü falınızda neler var? Bir sıkıntınızı bir aya kadar halledeceksiniz. Bir telefon görüşmesiyle bazı konular çözülecek ki bunlar daha çok para konuları olarak görünüyor. Ve yanında da bir T ya da L harfi var. Bir yola gidilecek ve o yolda iki kişiyle konuşup bu para meselesini çözeceksiniz. Nasıl daha bak kenarından hemen bakmaya başladım. Şimdi şöyle bugün nasıl yapalım? Bugün bir sağlık diyelim. Ense sırt bölümlerine dikkat edelim. O konularla ilgili geçmişten gelen rahatsızlığı olanlarınız var ise bu konulara dikkat etmesi gerekiyor. Bir de kafanıza taktığınız bir konuda hızlıca hareket etmeniz lazım ama hareket etmediğiniz için başınıza ağrı yapıyor. Karar verememiş görünüyorsunuz. E harfi çokça insanın içerisinde görünüyor. Çok fazla insan var. Sanki sizin yanınızda çalışanlar var gibi, böyle ahtapot gibi oradan birine, oradan birine, oradan birine, böyle birçok kişi birçok konuyu kendi hayatınızın içine alıp sanki sizin sorununuzmuş gibi çözmeye çalıştığınız bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Güzel bir telefon görüşmesi aslında bu konularla ilgili sizi bekliyor. Bir telefon görüşmesi çok temiz çıkmış. Yani beklediğiniz bu konular, bu kişilerle alakalı niyet ettiğiniz bir durum varsa yakın zamanda bir telefon görüşmesi yaparak havada kaldığınız konularda ayaklarınızı yere sağlam basmaya başlayacaksınız. Tam olarak evet bitti, sorunlar gitti diyemiyorum. Çünkü burada üzerinizde çok fazla yük görünüyor. Siz böyle çok iyi niyetli, onun sorunu, onun derdi, onun sıkıntısı diyerek yoluna devam etmeye çalışan bir kişi olarak görünüyorsunuz. Attığınız adımları düzgün, düşünerek atıyorsunuz. Bu konuda aslında risk almanız çok söz konusu değilmiş gibi duruyor. Sizin kendinize ait iki tane bilinmez, bir tane de havada kalmış konunuz var. Bu konularla alakalı iki tanesiyle ilgileniyorsunuz ama bir tanesinden sanki bir süre sonra ya da uzaktan bir haber beklentisi içinde çıkıyorsunuz. O konuya biraz kırılmış, darılmış gibi de duruyorsunuz aslında. Gerektiği yerde gelmemiş bir cevap ya da konu olarak görünüyor. Şimdi biraz burayı açalım. Hayatınızla alakalı iki tane şu an için sonuçlarını bilmediğiniz konu üzerine çalışıyorsunuz. Bu iş, aşk, ilişkiler hepsi olabilir. Bu iki konuda özellikle bir tanesini tamamen avuçlamış, benim bu konuyu çözmem lazım diyorsunuz. Ondan sonra da ikinci konuyu çözeceğim diyorsunuz. Birinci konudan daha çok aslında ikinci konu daha hızlı çözülecek olarak duruyor. Bir de uzaklarda dediğim bir konu var ya, bu aslında böyle kurumsal bir firma, kurumsal bir konu, gibi duruyor. Sanki bu ters dönmüş kafanızda. Yani artık siz bir beklenti içinde çok da değilsiniz. İstediğiniz zamanda gelmemiş bir cevap bugün için size yeterli gelmiyormuş gibi duruyor. Yani böyle biraz kenara atmışsınız onu, gelirse gelir ona göre bakarım der gibi çıkıyorsunuz. Bugün için o konularla alakalı da aslında kısa sürede haber alacakmış gibi durmuyorsunuz. Zaten geçmişte de beklediğiniz sürede bu haberlerin gelmediği görünüyor. İlişkiler, aile konularında aranızda bir bağ var ama bu bağ biraz böyle şey olmuş. Eşinizle sizden dolayı biraz mesafe konmuş araya sanki. Hani biriniz ayrı bir dalda ayrı bir telde çalıyor. Diğeriniz o ağacın ayrı bir dalında ayrı bir telde çalıyor. Siz başka kişilerle konuşup bir şeyleri çözmeye, eşiniz başka konular, başka kişilerle alakalı konuları çözmeye çalışıyorlar. Hani sanki hayat mücadelesi aranızda olan ilişkiyi etkilemiş gibi duruyor. Bu konuları çok fazla kafanıza takmıyorsunuz ama bir yere kadar diyorsunuz sanki. Bir yerden sonra çok da fazla tahammül etmeyeceğim. Bir ay içerisinde hayatınızda, özellikle evlilik ve ilişkilerde bu konularla alakalı bir karşı konuşma, olayları masaya yatırma durumu söz konusu olacak. Özellikle siz bunu yapacaksınız. Konuştuğunuz konular Temmuz ayından itibaren hayatınızda da olan konularla alakalı. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül gibi konuştuğunuz 2-3 aylık bir mesele sizin masaya yatıracağınız bir konu olarak duruyor. Konuşmalar karşılıklı düzgün ilerleyecek ama bazı kelimeler biraz sıkıntı gibi duruyor. Yani kafanıza takılmış konuşmalar da var aslında. Burada sürece bağlı bir görsel de var. Yani sanki bir süre vereceksiniz de o sürede istediklerinizi yapmayacak mı eşiniz ya da sevgiliniz diyorum. Bu yüzden sizde bir tıkanıklık oluşması söz konusu olabilir. Sanki her şeyi arkamda bırakıp ben hayatıma devam etmek istiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Ama ayaklarınızı bağlayan parasal meseleleriniz olduğu için çok da fazla ileriye gidemeyeceğiniz görünüyor. Daha çok ya aslında en çok duygusallığı bırakın, parasal sıkıntılarınızdan dolayı ben seni bırakıyorum ya da ben arkamı dönüp gidiyorum diyemediğiniz süreçler içerisinde çıkıyorsunuz. Karşınızda bir kişi var. Eylül ayında bir kişiyle bu konuların hepsini konuşacaksınız. Sanki o sizi durduruyor. Sizin hayatınızla alakalı olan bilinmezlikleri size yavaş yavaş sunmaya başlıyor. Bu bir aydınlanma gibi sanki. Olanı kabul etmek zorunda kalacaksınız. Bu aydınlanma kabul ettiğiniz anda, olanı kabul ettiğiniz anda yolunuz, kendinize açmış olduğunuz yol biraz daha aydınlıyor, ferahlıyorsunuz. Sanki kendi yansımanızı, kendi güzel yansımanızı, enerjinizi siz bile farkına varacaksınız gibi çıkıyor.
Bugün yaşamış olduğunuz aile içerisinde ve ilişkilerle ilgili olan sorunlar önümüzdeki süreçte bazı kişilerin de araya girmesiyle biraz rahatlayacak. Ama dediğim gibi zincirlerinizi koparamıyorsunuz. Çünkü parasal anlamda çok böyle keyifli, rahat, o istediğimi yaparım gibi durmuyorsunuz. Bu konular sizin arkanızda kuyruk olmuş, arkanızı bırakmıyor. Daha çok sizi yere stabilliyor gibi görünüyor. Kariyer konusunda nasıl bir bilinmezlik, nasıl bir haber bekleyişi var anlatamam size. Bir süredir zaten beklediğiniz konular var. Önümüzdeki ay sonuna doğru bu konularla alakalı biraz umutsuzluğa kapılabilirsiniz. Beklentilerinizin karşılanmayacağını düşünüyorsunuz. Bugün için, bugünden sonrası için de dalgalı bir denizde dalgalarla boğuşurken görünüyorsunuz. Şimdi denizdesiniz, para beklentiniz de var aynı şekilde. Bu para beklentileri de bir kaplumbağa görselinde çıkıyor. Hem kısmet demek hem de ağır ilerleme demek. Yani istediğiniz para, istediğiniz mevki ise şayet bu konularla alakalı ağır bir sürecin içerisinde çıkıyorsunuz. Bir karışıklık Ekim ayı için söz konusu olabilir. Burada çünkü siz elinizde bir şeyleri devamlı birilerine sunuyorsunuz ama karşınızdaki kişi size hak ettiğiniz parayı vermiyor. Nasıl anlatabilirim ben şimdi size bunu? Sanki böyle burada bu kişi benim parayla ilgili sorunlarım var diyor ama arkasında para saklıyor. Yani bugüne kadar özellikle Ekim ayına kadar hak etmiş olduğunuz konularda kariyerinizle alakalı istediğiniz parayı, bakın eliniz çok ince çıkıyor. Gayet kibarca istiyorsunuz. 9. aydan sonra da diyebiliriz biz buna. Ama karşınızdaki kişi size öyle şeyler söyleyecek ki hani benim param yok diyebilir, işte şu şu borçlar var önümüzdeki, yani böyle bir oyalanma, sizi oyalama durumu söz konusu olacak. Yaklaşık 2-3 hafta kadar bu kişi sizi oyalayacak. Arkasında para saklıyor ama bunu unutmayın. Yani siz yüreğiniz, gönlünüz çok temiz, istediğinizi çok kibarca, naifçe istiyorsunuz. Ama karşınızdaki kişi sizin kadar iyi değil. Bu kişi para saklıyor arkasında. Kendine göre para, borç durumları var ama arkasında sakladığı bir para da var. Garantiye almış, garantisini bırakmak istemiyor. Oysa ki siz de hak etmiş olarak duruyorsunuz. Bu sıkıntılı süreci tabii ki atlatacaksınız ama burada bir iş değişikliği söz konusu olabilir. Ya da kariyerinizde bir değişiklik söz konusu olabilir. Burada sizi kandırmazlar diye düşünüyorum umarım. Çünkü burada karşınızda çok dallı budaklı bir kişi var. Bir kadın görselinde de çıkıyor. Şimdi bu kadın görseli olarak değerlendirmeyeceğim. Erkek ya da kadın diyeceğim ama kafasında 50 tane tilki gezen, neyi nasıl kendime göre düzeltirim, kendime yönlendiririm diyen bir kişiyle karşı karşıyasınız. Ve siz dediğim gibi ne kadar naif davranırsanız davranın, bu kişi değişmez. Almanız gerekeni de bu kişiden almanız sizi çok zorlar. Çünkü onun gibi değilsiniz. Hani o biraz böyle şıngırtılı bir tip olarak çıkıyor. Buradan bakalım neler var.
Şurası eğer akarsa iş değişikliği olacak ama bakalım çıkacak mı? Evet, iş değişikliği. 2 ay içerisinde iş değişikliğini tamamen kafanıza takmış, geçmişte bırakacağım bu sıkıntıları, bu iş yerini deyip yolunuza devam edebilirsiniz. Burada açıklığınız var, rahat ve temiz bir ön görünüyor. Yani bugün falı kapat, yani falımı ben anlatmaya başlamadan önce tuttuğunuz niyetlerde işinizle alakalıysa eğer, bugün gittiğiniz yolda bir sıkıntı yok ama paranızı alamadığınızda farklı bir yol düşünebilirsiniz. O zaman da tüm geçmiş, yani bu tazminatını bırakmak gibi de aynı zamanda yolunuza devam edeceksiniz. Biraz arkaya doğru bakıyorsunuz. Hem sıkıntıydı ama hem de param kaldı der gibi ama önünüz çok aydınlık. Yapacağınız adımlar, yaşayacağınız gelişmeler sizin keyif alacağınız, paranızla alacağınız görsellerde çıkıyor. Diğer taraftan ilişkiler konusunda ikilemde kalanlar için bir karar verme aşaması bir ay içerisinde önünüze çıkacak. Karşınızdaki kişi size yalvarır olarak görünüyor burada. Bazı sorunlarım, bazı sıkıntılarım var, lütfen biraz daha idare et der gibi çıkıyor ama sizin idare etmeye hiç niyetiniz yok. Sırtınızı dönmüş çıkıyorsunuz. Aile içerisinde ağır ilerleyen bazı konular var. Bundan dolayı sıkıntıdasınız. Konuşmalarınızda hep para geçiyor. Bugün için de zaten böyle ailede görüşmeler var. 1, 2, 3. 3 ay içerisinde esmer bir kişiden bir haberle hanenize bir para düşecek. Bu para sizi hem tatmin edecek hem de gerisini bekliyor olarak çıkıyorsunuz. Yani daha da olmaz mıydı der gibi. Bu bir alacağınız olabilir, bir işinizin yapılması olabilir ama aile içerisinde gelen güzel haber olarak görünüyor. Eşinizle de zaten konuşmalarınızda bu şimdilik bu kadar yetmez ama olsun, gene en azından oldu der gibi çıkıyorsunuz. Yani beklediğiniz bir para varsa aslında ne diyoruz? 3 ay sonrası için Ağustos diyelim, Eylül, Ekim, Kasım başı gibi de diyebiliriz aslında. Hanenize düşecek. Bu sizi biraz rahatlatacak ama diğer taraftan da sanki biraz daha var, onu da almak için bekleyecekmişsiniz gibi çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yurt dışından beni dinleyenler için, uzun yol var mı diyenler için çok uzun yol yok aslında burada. İşle alakalı bir uzun yol planınız varsa o konuda açık önünüz. Ama aşk, ilişkiler, aile ziyaretleri diyorsanız eğer bir ay sonrası için biraz açılan bir yol görseli vardı, onu söyleyebilirim. Burada gelmek istediğiniz ülke umarım bizim ülkemizdir. Çünkü çok güzel ve geniş bir alana giriyor olarak çıkıyorsunuz ama istediğiniz zamanda değil, ötelenmiş bir zaman olarak çıkıyor. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Dinlediğiniz, izlediğiniz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlara cevap vermiyorum ama beğenmem demek benim burada havalara uçmam demek. Bunu da belirteyim. Kalp ve beğenilerle sizlere karşılık vermeye çalışıyorum. Sorulara da cevap vermeye çalışıyorum aslında. Dediğim gibi herkese çok teşekkür ediyorum. İzlemeye, dinlemeye devam edin. Görüşmek üzere dostlar.